Antakya Büyük Atatürk Parkı. Bir zamanların cıvıl cıvıl parkı şimdi sessizliğe bürünmüş depremden sonra.
Asla öğretmenlerin yaptığını söyleyeceğim. Temizliyorlar seni. Gece yağmur yağdı ya. Valla büyük olsam da burası çok eğlenceli bir park oldu ki. Yani. Nasıl? Dönüyorsun. Baba.
Efendim,
Nereye doğru gidiyor?
şuradan arkadan dolanacağız, arabanın oraya gideceğiz.
Gelsene be.
Hı?
Baba.
Burası yüzme havuzunun olduğu yerde. Şimdi buraya prefabrik yapmışlar.
Konteyner. Aa, park çocuk kaynıyor. Vardı. Heh. Burada şişme park da vardı. 3 tane kocaman park var burası. Hala ama duruyor çocuklar dönüyor. Hem de çok eğlenceli parkur gibiler. Gerçekten çok eğlenceli.
Bugün pazar olduğu için buralar tıka basa dolu olurdu eskiden.
Ayağımızı zor atardık.
Buradaki işletmeler kapanmış, işletmeler dolu olurdu.
Işıklandırmalar şarkı. Burada şarkı açık olması gerekmiyor mu havuzların?
Öyleydi eskiden.
Ama uzun çarşı hala duruyor ya. Ben ona şaşırıyorum. Uzun çarşı hiçbir şey olmadan hala tıka basa dolu orası ama.
Tıka basa dolu orası. Uzun çarşıya da gidelim.
Evet. Karşıdaki işletmeler kapalı.
Valla acaba İstanbul'da seneye göreceğim.
İnşallah bu
Seneye göreceğim İstanbul'da bir şey yıkık mı diye göreceğim. Ve büyük
asırlık ağaçlara zarar vermezler.
niye zarar versinler ki? Hatırlıyorum geçen sene deprem olmadan önce biz buraya geceleyin gelmiştik.
Hı hı.
Sen, ben, ablam, annem gelmiştik. Eğlenmiştik, pasta yemiştik. Hatta ablamla biz burada kovalamaca oynamıştığını hatırlıyorum. Sen de vardın. Annem de en son direktif veriyordu. Şurada şunu. Şurada şurada. Ama burada bir sürü de tarihi eser var baba.
Karşıda bir yer açık.
Hatay'ın sadece insanlar gelmiyor. Çok kişi olmadığı için. Biz de sırf neden gibi görmek için geliyor. Hem bir de burası geceleyin çok güzel oluyor. Geceleyin hala buraya gelenler var ama. Geceleyin burası doluyor mu? Doluyor.
Dolmuyor kızım, dolmuyor.
Doluyor. Geceleyin doluyor ama sabahleyin böyle. Bence sıcaktan da çok kişi gelmiyor. Diyeceğim ama yine de kişi var mı? Piknik yapan kişiler var.
Bak bu ağaç kurumuş.
Ben yine de burada oynamaya devam edeceğim. Ne kadar büyürsem büyüyeyim. Burası parkur. Ama küçük parkur. En tepeye çıkan en büyük park şurası. Burası ikinci, burası üçüncü.
Ben şurada oturacağım, sen oynayabilirsin.
Ben hemen şuraya gitsem olur mu? Şu tarafa doğru gidelim. Orası gölge.
Oraya gidemeyiz kızım. Oradan geldik ya, burada oturacağım artık.
Tamam. Şapkamı alayım mı?
Sen bilirsin.
Saçımı toplayacağım. Burada şurada şişme park vardı. Bir de şurada şişme park vardı. Onları geceleyin açıyorlar.